Merhaba, ben Özlem Kurtuluş Toptan, yapımcımız Ayten Demirci ile beraber bundan sonra her hafta Nermin Taylan'a o iş öyle değil dedi, diyebileceği sorular soracağız. Hoş geldiniz hocam, nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim Özlem Hanım. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Hocam hep bir soru sorulur. Bu genelde farklı sektörlerde kullanılır ama e, bir kere de ben size sormak istiyorum. Hocam neden tarih?
<laughs> Ee, şimdi neden tarih sorusuna e, tabii ki iyi ki tarih, e, şükür tarih e, cevaplarıyla başlayayım. E, tarih geçmişten günümüze en güzel köprüdür. O köprünün üzerinden layıkıyla, emin adımlarla geçersek e, köprüyü geçtikten sonraki geleceğimizi güzel inşa edebiliriz. Aslında tarih bir okuldur. O okulu güzel bir şekilde okuyabilirsek, tarihten ders çıkartabilirsek, tarihi hakikatleri iyi kavrayıp e, tarihten ders almayı bilebilirsek, yani işte geçmiş tarihimizde şöyle şanlı zaferlerimiz vardı, böyle kahramanlarımız vardı diye bilip, kendi e, özbenliğimizin farkına vararak bir de geçmişimizde şu hatalar yapıldı, bu hatalar sebebiyle ülkemiz zor günler yaşadı yahut belki Osmanlı Devleti Selçuklu yıkılmaya gitti e, yahut işte tarih sahnesinden silindi diye kendimize ders çıkartabilirsek ve o olayları tekrarlamadan ülkemiz adına tarihten aldığımız hakikatleri e, hatalardan ders çıkartarak iyileri de tekrar edip üzerine e, defaatle e, katkı sağlayarak bir şeyler koyarsak o zaman hem ülkemiz hem kendimiz hem hayatımız hem ailemiz hem de yaşamış olduğumuz topluma e, hayrımız dokunur ve ülkemizi de kendimize terakki ettirebiliriz diye düşünmekteyim. O yüzden neden tarih sorunuza e, cevaben şunu söyleyebilirim. E, tarih bir okuldur. O okuldan okumak için ben o okula girdim. Daha sonra o okulda muallim oldum. E, şimdi o okul içerisinde talebe yetiştirmeye çalışıyorum ki e, ne olduğumuzun farkına varalım e, ve gelecek nesle tarih karakterlerimizin, padişahların, devlet adamlarının bizlere emanet ettiği vatanı, e, emanet e, önemli bir kavramdır.
Emanet e, bir eşya değildir sadece yahut bir kelime değildir. E, bir miras da değildir emanet. Yani miras kaldığı zaman insana mirası istediği gibi üzerine tasarruf edebilir. İsterse işte para, eşya vesaire, işte eşya kaldıysa yahut bir mülk kaldıysa mirastır, satabilir. Üzerinde istediği gibi tasarruf hakkı var çünkü. Ancak emanet kelimesi önemlidir. E, bu vatan, bu topraklar bize e, geçmiş ecdadımızdan emanettir. Bu toprakların var olması için kanını akıtan şanlı kahramanlardan emanettir. İşte emanet geçmişten aldığını aynısı, aynı şekilde muhafaza edip gelecek nesle teslim etmektir. O yüzden bu topraklar bize emanet derken biz tarihimizi iyi algılayacağız, emanetimizin farkına varacağız ve o emaneti de e, güzel bir sancakla gelecek nesle taşıyacağız. E, bunun gayesiyle, bunun hedefiyle, bunun amacıyla bu yolculuğa çıktım. E, tarih dedim e, ve bu şekilde devam ediyorum. E, benim cevabım belki daha uzun olabilir ama ilk evvela söyleyeceğim şeyler bunlardır.
Peki hocam, tarih serüveniniz nasıl başladı?
E, tarihi serüvenim nasıl başladı? Evet, bu sorunun <laughs> arkasından böyle bir sorunun geleceğini tahmin edebilirdim belki. E, ben altı yaşındayken babam e, bir Beyazıt, işte İstanbul Üniversitesi Bayezid Kampüsü vardır. Bey Bina, ana bina vardır orada. Bir İstanbul gezisinde işte biz ceddimizi seven bir aileden geliyorum ben. İstanbul gezisinde o işte İstanbul'daki Beyazıt'taki Bey binayı Fatih Sultan Mehmet'in yaptırdığını söyledi. Kim olduğunu sordum. Zaten daha önce de küçük bilgiler vardı ama dedemizden, babaannemizden. Kim olduğunu sordum. Osmanlı padişahı olduğunu, İstanbul'u fethettiğini, İstanbul'da onun sayesinde yaşamış olduğumuzu söyledi. Sonrasında ben bir Fatih'i merak ettim, İstanbul'u merak ettim ve bir deniz, o denizde yavaş yavaş yol almaya, yüzmeye başlayınca o deniz de beni içine çekti. Belki ben de onu çok fazlasıyla sevdim. E, sonrasında Fatih'i işte ortaokul, lise yıllarında, ortaokulda tarih dersinde Fatih'ti benim ana temam. Hep Fatih'i anlamak istiyordum. Yani Fatih Sultan Mehmet'i anlamak istiyordum. Lisede Fatih'in divanını edebiyat dersimizde divan edebiyatına çok fazla meylettim. Fatih'in bir divanı vardı çünkü öğrenmiştim. Fatih orada şiirler yazmıştı. Bu şiirleri biraz şerh etmek adına. Üniversitede de zaten ilk edebiyata, daha sonra tarihe, sanat tarihine, işte çift dalda doktora yapmamın asıl sebebi de zaten buydu. Fatih Sultan Mehmet'ti. Fatih Sultan Mehmet'i anlamaktı. Şiirini, kılıcını, sözünü, özünü, davasını, İlahi Kelimetullah yolunda nerelere gittiğini, nasıl işler yaptığını ve bizlere şu an üzerinde bulunmuş olduğumuz İstanbul'u ve fethettiği tüm toprakları neden emanet bıraktığını anlamak adına başladım bu yolculuğa. İyi ki de başlamışım.
E, gençlere de hep söylediğim bir şey vardır. Kendinize bir yol arkadaşı seçin. Bu yol arkadaşı size, bu bir bina olabilir, bu bir kişi olabilir, bu bir e, yapı olabilir, bir mabed olabilir e, ya da şanlı bir kahraman olabilir, bir padişah, bir sultan, adına ne derseniz deyin. E, o yol arkadaşı sizi bir yere götürür. E, eğer yol arkadaşınız iyiyse güzel bir yere gidersiniz. Benim yolculuğum Fatih'le başladı, onunla <laughs> beraber devam ediyor. İnşallah kıyamete kadar da devam eder.
İnşallah.
E, yani kıyamete kadar diyorum, öldüğümüzde aslında sadece bedenlerimizin toprak olduğunu biliyorum. Zaten Özlem Hanım şöyle söyleyeyim size. Ee, kırk yaşındayım. Ee, geçtiğimiz Miraç gecesi, geçtiğimiz hafta Miraç gecesinin e, tevellüdü, yani e, yıl dönümüydü.
Evet. Evet.
Ben de e, her bayram padişah mezarlarını ziyaret ederim. İstanbul'da bulunan padişah mezarlarını ziyaret ederim. Önce onların bayramlarını kutlarım. Miraç gecesinin gününde de Fatih Sultan Mehmet'in kabrine gittim. Ee, özellikle dua ettim ve dedim ki kırk yaşındayım, gelmeme az kaldı. Dünyada hemen her şeyimi <laughs> seninle yaptım, senin için yaptım. Lütfen benden habersiz olma oralarda. <laughs> O yüzden gidince görüşeceğim ben. Acaba benden haberi var mı yok mu?
İnşallah hocam. Gönlünüze göre olsun her şey inşallah.
<laughs> İnşallah.
Peki buradan bakıldığında neden tarih dedik ya?
Evet.
Esas tarih mi, tarihi sevmek mi çılgınlıktıydı yoksa Fatih'i sevmek mi çılgınlıktı?
<laughs> Şimdi buna çılgınlık mı diyebiliriz yoksa hayatımda yaptığım en doğru şey mi diyebiliriz? Ee, şöyle ifade edeyim. Ee, Mecnun Leyla'sı için, yani Kays Leyla'sı için çöllere düşmüştü. Ancak ondan sonra çöllerde Leyla'yı ara, araya araya Allah'ı buldu. O zaman dedi ki Leyla'nın aşkı benim için hiçbir şeydi. Aslında benim aradığım Allah aşkıydı. Ben de belki Fatih'le hani yola çıktım. Belki bu bir çılgınlıktı. Ancak o çılgınlığın aslında en doğru hakikat olduğunu o yolda yürürken anladım. Sizler gibi insanlarla tanışıyorum. E işte okulda, üniversitede öğrencilerimiz e, hem seviyorlar hem seviliyorlar. E, Gönül, gönüllere giriyorsunuz, insanları gönlünüzde taşıyorsunuz. Bazılarını pamuklara sarıp sarmalayasım geliyor. Bazı çocukları, bazı öğrencileri böyle cam fanuslarda koruyasım geliyor. Bazılarını başının üzerinde taşıyasım geliyor. Bir hocam deyip hani yolda karşılaştığınız zaman bir hocam diye yolu sokağın sonundan kollarını açarak size doğru geldiğinde aslında evet bu bir çılgınlık ama çok güzel bir çılgınlık. Ee, Halil Alcık'ın sözüydü.
Ee, çok sayıda kitabım var ama birçoğunu elli yaşından sonra yazdım. Bir işe aşık oldunuz mu onu iş olarak görmüyorsunuz. O zaten devam ediyor diyordu. Ben de zaman zaman soru sorduklarında benim bir işim yok <laughs> diyorum aslında. Evet, bunu bir iş olarak görmüyorum. Bu bir hobi midir, hayat mıdır, hayatımın ta kendisi midir bilmiyorum. Ama e, yapı olarak biraz da deli bir ruha sahibim. Herhalde Fatih de o deli ruha sahipti ki bu kadar iş başardı ve arkasından bu deli ruhla beni çekti. İyi ki de çekmiş, iyi ki de e, bu çılgınlığa başlamışım diyorum.
Evet hocam, bu aşkınızı insanlara gerek e, sempozyumlarınızda, gerek toplantılarınızda, gerek e, belli yerlerde verdiğiniz derslerle yansıtıyorsunuz. Ve ben ve Ayten Hanım gibi bir sürü öğrenciniz tarihe başladı.
Hı hı.
Yaşı yirmi ile kırk arasındaki bir sürü öğrenciniz şu anda tarih okuyor sayenizde. Sizin gerçek amacınız ne? Bizi tarihçi yapmak mı, asistan yapmak mı?
Güzel bir soru. Ee, aslında e, tarihe gönül verdim. Evet, tarih okudum. Daha sonra okuduğumu aktarmak istedim. Şimdi Cemil Meriç'in bir sözü var. Cemil Meriç'e soruyorlar neden bu kadar kitap yazdın ya da neden yazıyorsun diye. Cemil Meriç diyordu ki yazmasaydım çatlardım. Ben de herhalde bu kadar öğrendiğim bilgiyi, arşivlerden çıkarttığım bu kadar kaynağı sizlere aktarmasaydım çatlardım. Yerimde duramazdım. Ancak aktarmaya başladıkça hani ben sevdim, ben severek anlattım, sizler de sevdiniz. Yahut ben severek anlatırken sizler de ardı ardına sorularla o ortamı, o toplantıyı yahut o konferansı, o dersi zenginleştirdiniz. Ee, üniversitedeki öğrencilerim zaten tarih okuyor, onlar zaten tarih bölümünde ama böyle belediyelerde, sair yerlerde verdiğim derslerde sizler gibi insanlarla karşılaştığımda dediğiniz doğru.
Evet.
Birçok insan tarihe başladı. Gerek açık öğretimde gerek normal <laughs> örgün öğretimde tarih okumaktalar.
Evet.
Bu beni ziyadesiyle mutlu ediyor ama tabii bu tarih okuyanlar arasında sizler gibi yegane dostlar çıkıyor. Hemen her dönemde birlikte olduğumuz, belki bir yemek yerken, belki bir çay içerken, arada canımız sıkıldığında dertleşirken birlikte olduğumuz arkadaşlarım çıktı. Ee, yani size asistan yapmak mı, tarihçi yapmak mı? Evet, bu beni çok e, mutlu eden de bir konu. Ee, hem arkadaşım olup, onun sonrasında da aynı mesleği icra etme yoluna girmeniz. E, bir de ondan sonra tabii bana yardımcı olmanız beni ziyadesiyle mutlu ediyor. E, çünkü e, marifet iltifata tabidir. İlim, e, sanat ve kültür e, talep gördüğü yerde kalır. Talep görmediği, terk edildiği yeri o da terk eder gider. E, o yüzden e, yani amacım ve hedefim insanlara evvela tarih sevdirmek, tarihten ders çıkarmayı öğretmek. E, ama onun sonrasında o tarihin sizler gibi güzelliğini de gönlüme nakşetmek.
İlk yayınımızın sonuna geldik. Bundan sonra her hafta cuma akşamları Nermin Taylan'a üç soru üç cevap tarih programında O iş öyle değil dedirtmeye çalışacağız. Sorularınızı ve yorumlarınızı videonun altına bekliyoruz. Abone olmayı unutmayın.